Merhaba arkadaşlar, Katalog Vaktine hoş geldiniz. sekiz dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Bim kataloğu yayında, harika indirimler sizleri bekliyor. Videomuzda tüm fırsatları detaylıca gösteriyoruz. Lütfen izlemeyi unutmayın. Köylüm yarım yağlı tost peyniri iki bin gram üç yüz kırk dokuz Türk Lirası. Akşeker dana döner iki yüz elli gram yüz dokuz Türk Lirası. Erpiliç piliç parmak köft beş yüz gram seksen dokuz Türk Lirası. Performans hindi füme yüz elli gram kırk dokuz lira elli kuruş. Banvit piliç hamburger bin otuz beş gram yüz on dokuz Türk Lirası. Erba Seafood et karides beş yüz gram Palms yüzde elli glaze yüz yetmiş beş T L. Kebapçıoğlu Ömer Usta kuzu kebap yüz altmış gram yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Tek süt dil örgü çeçil peyniri iki yüz gram seksen dokuz Türk Lirası. Tek süt tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gram yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Çömlek kaymaklı yoğurt bin gram doksan dokuz lira elli kuruş. İçim süzme yoğurt beş yüz gram kırk yedi lira elli kuruş. Köylüm tam yağlı kaşar peyniri yedi yüz elli gram yüz doksan dokuz Türk Lirası. Lavaş Kürit krem peynir iki yüz yetmiş gram seksen dokuz Türk Lirası. Dost pastörize çikolatalı süt bir litre otuz Türk Lirası. İçim laktozsuz kefir bir litre elli iki lira elli kuruş. Aynes ayran bir buçuk litre otuz dokuz lira elli kuruş. Binezvir ayran iki yüz seksen beş mililitre dokuz lira elli kuruş. Şek kayısı enkino kuark yüz kırk gram yirmi dokuz lira elli kuruş. İçim karamürver ve yaban mersini içecek iki yüz elli mililitre yirmi iki lira elli kuruş. Akdo dondurma kavun and şeftali altı yüz seksen mililitre beş yüz gram yüz otuz beş Türk Lirası. İçim yüzde on sekiz yağlı krema iki yüz mililitre otuz iki lira elli kuruş. Safya mısır yağı beş litre iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Tat börülce beş yüz gram kırk iki lira elli kuruş. Tukaş domates salçası bin altı yüz elli gram doksan dört lira elli kuruş. Tukaş ketçap bin gram otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Güven Asa Natürel sızma zeytinyağı bir litre yüz doksan beş Türk Lirası. Cem Yeşil Zeytin izgara biberli yedi yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Marmarabirlik siyah zeytin bin gram üç yüz doksan beş Türk Lirası. Indomie bardak noodle çeşitleri altmış gram on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Fide ton balığı üç kat yüz altmış gram yüz kırk beş T L. Sofra kaya tuzu bin beş yüz gram on üç lira elli kuruş. Nestle granola çikolatalı üç yüz gram yüz on dokuz Türk Lirası. Mutlu Mac ve cheese makarna iki yüz on gram otuz yedi lira elli kuruş.
Kent Boringer karbonat bir kilogram elli iki lira elli kuruş. Kilikya beyaz sirke beş litre altmış dört lira elli kuruş. Gülsan topping sos çeşitleri üç yüz elli gram otuz dokuz lira elli kuruş. Unilux lavaş on beş santimetre üç yüz gram yirmi dört lira elli kuruş. Doktor Oetker pasta dört yüz otuz gram doksan dört lira elli kuruş. Yayla tane tane baldo pirinç bir kilogram yetmiş dokuz lira elli kuruş. Pasta Villa makarna çeşitleri beş yüz gram otuz dokuz lira elli kuruş. Duru bulgur çeşitleri bir kilogram otuz dokuz Türk lirası. Nescafe üçü bir arada, ikisi bir arada on beş ile altmış dokuz lira elli kuruş. Kristal gazlı içecek kola portakal bir litre yirmi beş Türk lirası. Pepsi gazlı içecek altı kat iki yüz mililitre doksan sekiz Türk lirası. Doğanay limonata bir litre kırk dokuz Türk lirası. Kızılay şeftali mango maden suyu altı kat iki yüz mililitre kırk yedi lira elli kuruş. Sırma karadut ve frenk üzümü üç yüz on beş mililitre yirmi sekiz lira elli kuruş. Pendrings mürver yaban mersini endağ çayı üç yüz on beş mililitre otuz dokuz Türk lirası. Rival Moji limon nane çarkıfelek iki yüz elli mililitre on yedi lira elli kuruş. Red Bull enerji içeceği şeftali iki yüz elli mililitre otuz dokuz lira elli kuruş. Züber buzluğu çay çeşitleri iki yüz elli mililitre yirmi dokuz lira elli kuruş. Protein O J N protein tozu yedi yüz elli gram yedi yüz kırk dokuz Türk lirası. Kreatine Plus kolajen iki yüz elli gram iki yüz elli dokuz Türk lirası. Proteogen yüzde yüz fıstık ezmesi üç yüz otuz gram seksen dokuz Türk lirası. Protein Osen protein bar kırk iki lira elli kuruş. Züber kakaolu fındık kreması Nutsia üç yüz on beş gram iki yüz kırk dokuz Türk lirası. Keyifçi Antep fıstığı beş yüz gram üç yüz kırk dokuz Türk lirası. Patito patates çipsi yüz elli gram yirmi sekiz lira elli kuruş. Munçiz mısır çerezi kırk gram on dokuz lira elli kuruş. Corby elektrikli şişme deniz yatağı M yetmiş dört bin dokuz yüz doksan dokuz Türk lirası. Corby elektrikli şişme deniz yatağı M altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Türk lirası. Corby şişme sörf tahtası seti on bin dokuz yüz doksan dokuz Türk lirası. North Pacific ledli motosiklet sırt çantası beş bin dört yüz doksan Türk lirası. Corby çocuk motoru on bir bin dokuz yüz doksan Türk lirası. Padasmart projeksiyon cihazı üç bin dört yüz doksan Türk lirası. K-Smart No Frost buzdolabı K iki yüz elli N F on üç bin dokuz yüz doksan Türk lirası. Kumtel çift kapılı Defrost buzdolabı iki yüz dört litre on bir bin dokuz yüz doksan Türk lirası. K-Smart No Frost buzdolabı K beş yüz yirmi N F S yirmi dört dokuz yüz doksan Türk lirası. K-Smart No Frost buzdolabı K altı yüz yirmi N on dokuz yüz doksan T L. K-Smart No Frost buzdolabı K üç yüz altmış S T on üç bin dört yüz doksan Türk Lirası. K-Smart dört programlı bulaşık makinesi on iki bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. K-Smart dört programlı bulaşık makinesi on bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. K-Smart sekiz kilogram çamaşır kurutma makinesi on bir bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. K-Smart sekiz kilogram çamaşır makinesi on üç bin dört yüz doksan Türk Lirası.